Kanalımızdan herkese merhaba. Biliyorsunuz bu makineleri. Bu konuyu takip eden insanlar zaten biliyorlar bu makinelerin ne olduğunu. Şu anda yeni nesil bir tütün doldurma makinesi. Öncelikle videonun başında belirteyim, biz makine satmıyoruz. Sadece bunların kontrol kartlarını tasarlıyoruz. Siz de eğer ki makine almak isterseniz bunu yapan zaten insanlar var. İnternetten ulaşabilirsiniz kendilerine. Şimdi sizler de bu makinelerden yapmak istiyorsanız kendiniz, elimizde bizim kendi ürettiğimiz kontrol kartları mevcut. Şimdi bu kontrol kartını ben size hızlı bir şekilde tanıtayım. Kendi firmamızın ürettiği bu kontrol kartında bağlantılar fazlasıyla basit. Bakın şurada motor B yazıyor. Buradaki bıçağın motoru için. Bunun bıçağın motorunu buraya bağlıyorsunuz. Tutucu yazıyor. Bakın şurada filtreyi tutan bir aparat var. Bakın start'a bastığım zaman şimdi filtreyi tutacak. Bunun bağlantısının yapıldığı yer. Daha sonra şurada motor K yazıyor. Yani motor kaşık. Buradaki kaşığın motorunun kablolarının bağlanacağı yer. Burada titreşim yazıyor. Titreşim motorunun bağlanacağı yer. Şu an makinede bağlamadık bilerek aşırı da gürültü yapmasın diye. Siz start'a basınca belli bir süre titreşim motoru çalışır. Otomatikman kendisi durur. Burada hız var. Eğer ki oldu ya motorunuz çok hızlı, buraya bir hız düşürücü bir aparat var. Onları da biz üretiyoruz. Onu takıyorsunuz. Eğer buna ihtiyacınız yoksa direkt buraya da motorunuz 24 ise 24, 12 ise 12 volt veriyorsunuz. Yani hızını düşürme ihtiyacınız yoksa adaptörden aldığınız enerjiyi yine buraya veriyorsunuz. Daha sonra şurada artı eksi yazan yer mevcut. Buraya 12 volt veya 24 volt, artık motorunuz veya kontrol kartınız kaç volt ise onu bağlıyorsunuz. Şimdi burada start yazan yer var. Şöyle ikili butonu düşünecek olursanız şurayı. Şuraya start butonunu bağlıyoruz sadece. Burada yazan MKS yazan yazıları da izah edeceğim. Bu olur da makineyi otomatik yapmak isterseniz veya filtreyi taktığınızda otomatikman kendi doldursun özelliğini aktif etmek isterseniz bu çalışıyor. Şimdi burada şöyle üçerli gruplar var. KMS1, KMS2, KMS3, KMS4 yazıyor. Bakın mantığı gayet basit. Burada sensörlerimiz var. Sensörlerimizin ucunda 3 tane kablo var. Evet, sensörümüz burada. Sensörlerin tamamında kahverengi, mavi, siyah olmak üzere 3 tane kablo olur. Bu yüzden de kontrol kartının üzerinde ne nereye bağlanacağı için bakın K kahverengi, M mavi, S siyahı belirtiyor. Buna şekilde ayarladık. Şimdi buraya birinci ilk S1 yazan yere, yani şu üçlüye kaşık motorunu durduran sensörü bağlıyorsunuz. Yani şu kaşığın en arkasında bir sensör olur. Onun sensörünün kablo bağlantılarını buraya bağlıyorsunuz. Daha sonra S2 yazan yer, yani K, M, S2 yazan yere kaşık motorunun geri getiren sensörü olur burada. Bu sensörün bağlantısını buraya yapacaksınız.
KMS3 yazan yer bıçak hani gitti kesti ya, duracağı noktadaki, yani şuradaki sensörün bağlantısını yapıyorsunuz. KMS4 yazan yeri ise bıçak bu şimdi geri geri gitti ya, geri geri giderken şuradaki sensörü görüyor. Bu sensör için bağlantısını yapıyorsunuz. Yani hızlıca özetlemek gerekirse kaşık dur, kaşık geri, bıçak dur, bıçak geri. Gayet basit. Start butonunu da buraya bağlıyordunuz. Bu kartı tam otomatik hale getirmek için burada sinyal uçları falan var. Şu anda otomatik makine göstermeyeceğim için bunları anlatmaya gerek yok. Şimdi bu kartın ekstra bir özelliği var. Bu özellik fazlasıyla önemli. Oldu ya, burada dolum yaparken, tütünü dolum yaparken kaşık sıkıştı, gidemiyor daha fazla. Tütün artık sıkıştırdı. Otomatikmen bu kontrol kartımız bunu algılıyor ve kendini geriye doğru çekiyor. Burada dolum yapmayacağım. O yüzden yani makine tanıtımı yapmadığım için dolum yapmayacağım. Sizler ne demek istediğimi zaten daha iyi biliyorsunuz. Bu kontrol kartlarını sipariş vermek istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi <laughs> bazı makineleri üretenler, yani kötülemek amacıyla değil, güzel anlamda söylüyorum da, hani PLC falan kullandık diyorlar. PLC'yi bilenler bilirdi. Bakın PLC hem maliyetlidir hem de yani daha fazla yer kaplar. Biz burada mikro işlemcili, kendi işlemcili kontrol kartlarımızı yaparken bir sıkıntı yaşamıyoruz. O insanlar nasıl sıkıntı yaşıyorlar? Yok işte bize telefonlar geliyordu, şikayetler geliyordu. Evin lambasını açıyorum, kapatıyorum. Cihaz kendi kendine çalışıyor. Cihaz durduk yere garip garip hareket yapıyor. Birden kendi kendine duruyor, kendi kendine çalışıyor. Bu tamamen elektronik donanım yeteneği bilgisi ve yazılım bilgisine aittir. Yani biz burada kullanacağımız her türlü işlemciyle bu makineleri çok sağlıklı bir şekilde çalıştırabiliriz. Bu kontrol kartı da fazlasıyla sağlam. Kendi sürücüleri dahili üzerinde olduğu için sürekli zırt pırt, yani sürekli açıkçası sürücü yakmaz, sürekli işlemcisini yakmaz, sürekli yakmaz bunlar. Yani oldu ya, her kontrol kartının elbette belirli bir ömrü var ama siz bu makineden, zaten makinelerden bunların parasını çıkarıyorsunuz. Örnek veriyorum, <laughs> aylık kenara kart için, kontrol kartı için 30 lira para atsanız hiç kesinlikle zorunuza gitmez. Çünkü bu kontrol kartı da elektronik bir eşya. Elbette kullanım oranına göre belli bir zaman sonra muhakkak arızalanacak ama tutup böyle bir ayda iki ayda değil. Kontrol kartı fazlasıyla sağlam. Sadece burada şuna dikkat edeceksiniz. Makineyi güzel kullanacaksınız. Makineyi güzel kullandığınız müddetçe kontrol kartı sapasağlam canavar gibi çalışır. Firmamızı zaten bilenler bu konularda ne kadar iyi kontrol kartları çıkardığımızı biliyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi kontrol kartını siparişini vermek için aşağıda iletişim numaramız olacaktır. Oradan siparişinizi verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.